Şimdi aslında Amerikan Amerika ile yaşadığımız sorunu böyle biraz daha uzun bir e, düzlemde ele almamız gerekiyor. Çünkü iki bin on üç yılından bu yana yaşadığımız sorunlar var. Bunların hepsi aynı paketin bence devamı olarak görmemiz gerekiyor. Ve iki bin on üçten bu yana Amerika'nın bir şekilde Türkiye'yi cezalandırma e, operasyonları var. Ve bunlar sistematik olarak devam ediyor. Yani en son e, Obama başkanlığı bırakırken yaptı, yapmış olduğu bir mülakatta şunu söylüyordu. Yani Türkiye onca güçlü ordusuyla, onca işte etkili e, siyasi yapısıyla Suriye'deki savaşa müdahil olmadı. Zaten kopma noktası oydu. iki bin on üçte Türkiye'nin doğrudan Suriye Savaşı'na Amerika lehine müdahil olmasını bekliyorlardı. Daha önce tabii ki Irak Savaşı'nda da bir pozisyonu vardı. Ondan sonra zaten Türkiye ile ilişkiler son derece olumsuz bir noktaya doğru ilerledi. Bütün bu yaşadığımız meseleler biraz onda bağlantılı olarak görüyorum ve şu anda üç temel paket var aslında Amerika ile yaşadığımız. Yani bu Brunson meselesi, vize meselesi, bunlar hep ayrıntı meseleler. Bir, Amerika'nın FETÖ'ye vermiş olduğu destek. Yani bu çok net bir destek ve e, bu örgütün lideri orada yaşıyor ve operasyonları hala dünyanın birçok yerinde e, devam ediyor ve bu örgütün e, mensupları Türkiye'yi net bir şekilde e, tehdit ediyorlar. İkincisi P K K P Y D'ye Amerika'nın vermiş olduğu destek, silahlar. Dolayısıyla e, burada Türkiye'nin doğrudan ulusal çıkarlarına olan bir tehdit var. Üçüncü mesele İran e, İran yaptırımlarıyla alakalı Türkiye'nin pozisyonu. Halk Bankası'nda biraz onun devamı olarak görebiliriz.
Evet.
Şimdi bu üç dosyada Türkiye mesafe alınmasını istiyor. Artık normalleşme sürecine geçip Amerika ile daha sağlıklı diplomatik ilişkiler içerisine girmeye çalışıyor. Ama her seferinde e, en son mesela e, Pompeo ile yapılan e, görüşmelerde, görüşme süreci içerisinde son birkaç e, aydır devam eden bu üç temel mesele paket üzerinde müzakere, en azından diplomatik yollarla bunların halledilmesine yönelik adımlar atıldı. Dolayısıyla aslında Amerika ile yürütülen resmi e, süreç bununla alakalı. Ama her seferinde e, bu tarz sürecin ilerlemesinin önüne engeller konuluyor. İşte daha önce geçen sene vize meselesi konuldu. Sonra bir anda F otuz beşlerin teslimi meselesini gördük. İşte yine Brunson meselesinin köpürtüldüğünü gördük. Yarın öbür gün yine İran'la alakalı başka bir meseleyi e, görebiliriz. Yani Amerika'da bir grup e, doğrudan Türkiye ile bu müzakerelerin e, resmi bir şekilde, düzgün bir şekilde başlatılmasının önüne geçmeye çalışıyor. Ben inanıyorum ki bir yandan bunlar olurken bir yandan da E U COM, yani Avrupa Komutanlığı'nın başındaki Curtis Scaparrotti ile Türkiye'de bir görüşme yapıyor. Avrupa güvenliği konusunda çok önemli temaslarda bulunuyor. Yine NATO güvenliğiyle alakalı çok önemli görüşmeler yapılıyor. Bir yandan büyük maddeler var ama bir yandan da Türkiye'nin kendi ulusal güvenliği konusunda, kendi devletinin bekası konusunda belli beklentileri var. Bu beklentileri müzakere edilmesinin önüne devamlı bu tarz şeylerle geçilmeye çalışılıyor. Brunson'un bu gereksiz bir şekilde köpürtülmesinin ben iç siyasetle alakalı olduğunu düşünüyorum ama bir yandan da bunun son derece planlı bir şekilde Amerika ile asıl konuşmamız gereken konuların önüne e, set çeken maddeler olduğunu düşünüyorum. Bugün bu mesele çözülse bile yarın yine başka bir şey icat edilecektir. Gerçekten Amerika'nın bu konularda artık ben iyi niyette davrandığına inanmıyorum. Gerçekten o dediğim üç maddede bir mesafe alınırsa, yani illaki bütün sorunları çözmemiz gerekmiyor. Yani diplomatik düzlemde bunları tartışabilir hale gelirsek ve bir mutabakata varırsak gerçekten Amerika'nın iyi niyetli olduğuna ikna olabiliriz. Ama her seferinde bunların önüne yeni yeni maddeler koyması, her seferinde Türkiye'yi küçük düşürücü tarzda adımlar atması artık küstahça söylemler artık Türkiye ile gerçekten bir mutabakat noktasına gelmeme çabasının devamı olarak görüyorum ve Türkiye'nin de belli bir sabrının aslında bir süreci var.
Küstahça söylemleri.
Bence Türkiye'de bundan sonraki kısımda Amerika ile müzakerelerinde daha farklı bir yön belirlemek zorunda. Yani bu tarz şeyler artık sabretmenin gereği yok. Türkiye'de kendine göre farklı bir yaklaşım ortaya koyabilir. Yani bunun bir limiti vardır.
Nasıl bir yaklaşım koyabilir mesela? İlk e, yaklaşımı ne olmalı?
Türkiye yani öncelikle bu dediğim üç madde ile ilgili olarak doğrudan somut e, Amerika tarafından somut adımlar beklemeli bence.
Mesela şey ekleyebilir miyim?
Çok net bir şekilde mesela Menbiç'te tamamen e, Y P G'nin çekilmediğini biliyoruz.
Evet.
E, yine e, Fırat'ın e, doğusundaki kısımda Amerikan desteği devam ediyor.
Hı hı.
Yani bunları net olarak biliyoruz. Yani FETÖ'nün operasyonları çok rahat bir şekilde Amerika'da devam edebiliyor. Bu konularda Amerika gerçekten iyi niyetli bir adım atmadığı sürece e, Türkiye'de e, artık Amerika'dan gelen bu tehditleri bir kenara bırakıp kendi içimizde de büyütmememiz gerekiyor. Aslında biz de biraz e, akademisyenler veya gazeteciler olarak bu meseleleri, krizleri büyütüyoruz. Hayır, büyütmememiz gerekiyor. Amerika bu konularda bize düşmanlık ediyor. Bu düşmanlığı etkisini büyüten faktörler var. İşte belli şeyler bunu ön, e, kabartıyorlar. Bununla dövizde manipülasyonlar yapıyor. Biz bunu büyütmeden Amerika'nın pozisyonunu ele alarak biraz kendi içimizde halletmemiz gerekiyor. Biraz da dediğim gibi fazlaca bu konuları büyütüyoruz. Amerikalılar da bunu büyüt, büyüteceğimizin farkındalar. Birazcık da açıkçası bunları normal hamleler olarak görmemiz gerekiyor artık bundan sonraki dönemde.
Evet. Normal